Oyuncu iki yüz otuz beş elendi.
Bu taraftan.
Vay canına. Ah, evet, muhteşem Yoongi. Ölürken nasıl baktığını gördün mü? Sss, gözlerinin feri söndü gitti. Cansız bebekten farksız Semih orospusu da öyleydi. Müthiş bakmıyorum la. Ne yapıyorsun?
Bununla biz de kapıları açabiliriz.
<laughs>
Kalk ayağa. İkimiz anca yarım kişiyi öldürdük.
<laughs> Oğlum çok mantıklı konuşuyorsun. <laughs> Bitti, bekle.
Oyuncu yüz beş elendi. Oyuncu doksan altı geçti.
Vay serseri, demek gördün. Ama bir sıçan gibi saklanıp ölümüne göz yumdun. Onu kurtarmalıydın. Onu kurtarmalıydın. O sürtük senden çok hoşlanıyor gibiydi. O yüzden bu sefer erkek ol Minsu. Hı?
Çekil kenara. Benim yaşamam o sürtüğün ölmesine bağlı. Ya da onun yerine şu ihtiyarı ver bana.
Dur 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 dur.
Üçgen. Bunu sen aç.
Çekil bakayım.
Nerede lan bu kodumun çıkışı?
Bir saniye, bir saniye.
Siktir.
Aa, amca aç şu kapıyı. Amca. Aa, yapma. Siktir. Ayağına bakayım. Yürüyebilir misin? Gidelim. Bir sesimizi duymuştur.
Dikkat et.
Oyuncu iki yüz otuz iki elendi. Oyuncu üç yüz kırk dokuz geçti.
Seni pislik. İşte bak. Ah, bak, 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 bak. Gözleri. Cansız bebek. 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 Ah, siktir, müthiş değil mi? Buna el koyuyorum. Bu benim.
Oyuncu dört yüz on bir elendi. Oyuncu yüz yirmi dört geçti. Oyuncu üç yüz otuz üç geçti.
O da geçmiş.
Kim geçmiş?
Benim arkadaşım.
Arkadaşın mı? Yeleğini değiştirdiğin arkadaşın mı?
Evet. Geçerse bana yardıma gelecekti.
Çok da umutlanma. Bizi bulamayabilir.
Bana söz vermişti. Geleceğine eminim.
Muhteşem Miyongi. Nereye gidiyorsun?
Bulmam gereken biri var.
Hoşlandığın şu kızı mı? Ha? Bulunca ne yapacaksın? Koruyacak mısın? O gebeyi ben korurum.
Ona bulaşırsan seni gebertirim.
Mantıklı adama bu kadar duygusal olmak hiç yakışıyor mu?
Ona aşıksın değil mi? Vay serseri, aşıksın sen. Hem de kör kütük. Tanıştık, sevdik birbirimizi. Nice unutulmaz anılar birikti, bir melodram. Onu bulmana yardım ederim.
Gerek yok.
E peki onu ararken ya mavi takımdan biriyle karşılaşırsan o zaman ne yapacaksın? Hı?
Ne önemi var, zaten geçtim.
Aa, saçmalama. Ödlek olma lan. Muhteşem Miyongi bu ödlekliğin yüzünden bütün paranı kaybetti. <laughs>
Julie! Julie!
Oyuncu dört yüz elendi. Oyuncu iki yüz yetmiş altı geçti.
Bana bak oğlum. Gördüğümüz her mavi yelekliği öldürmemiz gerek. Bir düşünsene. Ha, kural şuydu. Bir kişiyi öldürürsen oyunu geçersin ama daha fazlasını öldürmenin yasak olduğunu söylemediler. Yani biz o mavililerden ne kadar öldürürsek ebelerin öldüreceği oyuncu sayısı da o kadar azalmış olacak. Mavi takımdan öldürdüğümüz her bir kişiyle kırmızı takımdan birini eleyeceğiz. Böylece ödül de kişi başı iki katı artacak. Çaktın mı? Nasıl fikir oğlum? Çok mantıklı değil mi sence de?
Oyuncu üç yüz doksan dört elendi. Oyuncu üç yüz otuz altı geçti.
Siktir.
Biraz daha dayan.
Buraya girin. Biraz şöyle yere otur. Ayağına bakayım.
Oh. Burkmuş mu?
Olabilir. Kırılmış da olabilir.
Aa, ne yapacağız peki?
Bilmiyorum, bu halde yürüyemez. Şimdilik biraz burada kalalım. Ne yapacağımıza sonra karar veririz.
Siz benim için geride kalmayın. Ben tek başıma burada kalırım. Siz dönüp çıkışı bulmaya çalışın.
Ben... Ben kalırım, sen git.
Ne?
Sen gitmelisin. Zaten başından beri sana yeterince yük olduk. Eyvah! Ne oluyor evladım? Ne oluyor?
Ne oldu? Ne oldu ne?
Eyvahlar olsun. Kızcağızın suyu geldi.
Aa! Aa, ne yapacağız şimdi?